Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bize sordunuz arkadaşlar. Zone 85 Ranked adlı map'teyiz arkadaşlar. Bugün benim yani güzel olarak güzel bir düşündüğüm konu var gençler. YouTube bana ne kattı gençler, onun hakkında konuşacağız yani. YouTube'un bana ne kattığı hakkında konuşacağız dediğim gibi. Biraz ne bileyim kısa veya uzun olabilir. Yani konuyu düşünmeden girdim. Düşünmeden girdim derken işte ne bahsedeceğim falandır filandır, onları düşünmeden girdim konuya. Artık yani burada aklıma gelenlerden söyleyeceğim. Burada aklıma ne gelirse söyleyeceğim gençler. Çok da açıklayıcı olamazsam kusura bakmayın. Zaten en önemli şeyleri söylerim diye umuyorum. YouTube'un bana ne kattığı hakkında. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz bildiğiniz gibi 40 like'da sizlerle video çekiyoruz gençler. Şuradan kılıç çıkacağını umarak setlerimizi giyelim, hadi bakalım. Buradan büyük ihtimal çıkacak da %100. Aynen. Hani burası artık yani sanki böyle kılıç chest'i gibi bir şey oldu. Demiri attım, geri alacağım. Ama şuraya biliyorsunuz envanter düzeninde demir, diamond ve altını sağ tarafa şu yani bakın. Demir, altın, diamond işte öyle yapıyorum karışmasın diye. Diğerleriyle what the fuck. O ne lan? O adamın seti nasıl öyle? Neyse, umarım buradan da bize güzel şeyler çıkar. Hop. Oh yes. Kafalımız vardı zaten. Oh yes. Bot, bota. Aynen. Tam zaten full set olmuşuz. Ben daha neyin kafasındayım? Şimdi al şuraya. Hop. Sen de buraya gel. Sen de buraya, buraya. Yemeklerin niye yerini değiştirdim ben de anlamadım gençler. Çaktırmayın. Ben konuma başlayayım. Gençler, YouTube bana ne kattı? YouTube bana cidden sabır denen bir şeyi kattı en çok. En çok sabır denen bir şeyi kattı. Niye arkadaşlar? Çünkü bu YouTube'da mesela şimdi konuşacaklarım ego falan demeyin. Çünkü yani küçük bir kanalız ve küçük kanalda ego yapmaya gerek yok. Hani büyük kanal olunca da ego yapmayacağız tabii ki. Öyle bir şey de yok. Yani söylediklerimi ego olarak algılamayın kesinlikle. Zaten öyle algılayanlar varsa da kanalımdan çıkabilir yani beni egoist olarak tanımış iseniz. Neyse. Ne diyecektim abi? Ne diyeceğimi unuttum ya. Sabır. Neden sabırı en çok kattı bana YouTube? Çünkü arkadaşlar hani kitleniz arttıkça, kitleniz genişledikçe biraz yani düşman kitleniz de artıyor ve otomatik olarak da nasıl desem, bak bak şurada clean up'a geliyor. Biz de keriziz zaten. Ben sana darayım hacı.
Gel aç. Açma be. Açma be. Neyse ben şuna gideyim. Ölürsek de sıçtık yani. Sen öldün abi. Gel. Nah öldün. Tamam. Oku yok. Güzel, oku yok. Yaplayıp dalarız. Ye şunu lan. Tamam tamam. Abi olta da atamadım. Çık yukarı. Şuna bir blok atarız aşağıya. Ana. Gitti lan. Gel abi buraya. Yürek yedim şimdi. Şimdi blok hitin tadına bakacaksın. Hey genç. Gel lan buraya. Iron SWORD. Abi, abi. Lan ne oluyor, ben yanıyor muyum abi? Ye şunu, adamındır kalbi az büyük ihtimal. Adamın da kalbi az büyük ihtimal. Ama Iron SWORD abi. Iron SWORD olmasa şu an almıştım. Veya ben Iron SWORD olsam. Neyse ben bunu kovalarım. Arkadaşlar dediğim gibi sabır denen şeyi kattı bana YouTube. Cidden hani düşman kitleniz artıyor. Hani benim şu an bir düşmanım yok ama bayağı kötü yorum geliyor yani, işte küfür ediyorlar ne bileyim. Abi bu ne lan, nereden adam fışkırıyor. Gel gel yürek yiyen arkadaşım gel. 6 kişi kaldı. Şunları at. Şunları at. Evet. Bunları da at. Tamam abi. Allahu Akbar. Git. Git. Bir tane daha gapple yiyemem, git. Abi 11 okum var. Şunu at abi. Şunu da at. İkincisi olarak arkadaşlar YouTube bana emek denen şeyin nasıl bir şey olduğunu öğretti. Hani siz bir işi emek vererek yapıyorsanız yani emeğin emek denen kavramı da ne demek olduğunu falan öğrenirsiniz yani. Hani ne bileyim gençler, emek denen şey çok zor yani. Bir işe emek veriyorsanız o işi yani becermelisiniz gençler. Yani eğer emeğinizin karşılığını da alamıyorsanız artık sabredeceksiniz ve elbet bir gün alırım diye ümit edeceksiniz. Mesela ben emeğimin karşılığını alamıyordum bir aralar. Hani hiç izlenmiyordum, işte like almıyordum falan. Hiç dediğim mesela şimdi 30 like 40 like geliyor. Ama ben Face'ten mesaj ata ata, mesaj ata ata affedersiniz bir yerimi yırtarak anca 20 like yapıyordum. Ama şimdi hiç kimseye mesaj atmıyorum gençler, yemin ederim size. Sizler geliyorsunuz, like atıyorsunuz, like atan elleriniz dert görmesin inşallah. Arkadaşlar Yani emeğinin karşılığını alamayanlar umarım en kısa zamanda emeğinin karşılığını alır. Yani başka da bir şey demiyorum gençler. Emek denen şey çok zor bir şey gençler. Yani bir işe emek veriyorsanız o işi kaliteli yapıyorsunuz demektir. Hani ben bu işe emek veriyorum gençler bayağı. Hani render desem, upload desem, video çekme zamanı desem. Hani okul bile var gençler. Okul zamanı çekiyoruz bu videoları. Hani bazıları 480p falan falan filan yapıyor. Hani biz onu da yapmıyoruz gençler. 720p, 720p 60 FPS neden yapmıyorum gençler? Çünkü bilgisayarımın gigabyte'ı mı desem artık, cihaz mı desem yetmiyor gençler onlar. Ananın ortaya. Oy, tam kafama. Abi niye herkes Iron Sword? Gel. Aa, Katniss. Hiç Katniss yiyeceğimi tahmin etmiyordum. 3 gapple. Oha. Ye dal. Ye dal. Ye dal. Dal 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 dal. Yani gençler bir de YouTube denen şey arkadaşlık kelimesini kazandırmış oldu bana. 3 5 tamam. Bir de şunu 4, şurada 5 tamam. Şimdi adamı kolayca yakabiliriz. Adam takliye çıkıyor, evet. Benim de oraya geleceğimi düşünüyor tabii ki. Büyük mallık yapıyor şu an. Çık oraya. Ananın oku tutturamadım. Geleyim mi? Gitsem mi acaba? Hani gitsem ölmez miyim acaba? Çok zekisin ya. Sen niye bu kadar zekisin abi? Ananın SS aldım lan yanlışlıkla. YouTube denen şey arkadaşın önemini falan filan hepsini kazandırdı gençler bana. Ne bileyim hani arkadaşlık denen şey kolay kolay kazanılmıyor gençler. Hele hele de güven konusu. Abilerimiz var, kardeşlerimiz var gençler. Her zaman güvenlerini kazanmak için her şeyi yaparım. Mesela şu YouTube ortamında en iyi arkadaşım, şimdi abi şimdi en iyi arkadaşım diye falan ayırt edersem de şimdi diyeceksin vay bizi ne ara unuttun falan filan diyecekler çıkacaktır. Şu YouTube'da yani ne bileyim birçok iyi arkadaş kazandım. İyi ki de kazanmışım. Şu YouTube ortamında başlamışım. Bazılarınız şey soruyorsunuz, YouTube'da ne kadar kazanıyorsunuz falan. Gençler şimdi bir şey söyleyeyim. Şu YouTube ortamında daha size yemin ederim yani 1 liranın üstüne bile çıkmadı kazandı. Yani buna da gerek yok yani. Kazanın, ben bu YouTube'u hobi olarak yapıyorum. Hani para için yapacaksam da bırakırım gençler. Para için yapacaksam hiç başlamazdım. Pardon, bırakayım da derken bırakırım ben. Neyse.
Hop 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 hop. Seni aldım abi. YouTube'a para için başlayacaksanız hiç başlamayın gençler. Çünkü hiç kazanmıyorsunuz. Ve birçok kişi diyor ne kadar kazanıyorsun falan filan. Ben parayı şimdi söyleyince birkaç kişi diyor yalan söylüyorsun, daha çok kazanıyorsun falan filan diyorlar. Hani inanmayanlar, inandırmak zorunda değilim onları inandırmak zorunda değilim dediğim gibi. Hani inanan inanır, inanmayan da kendi yoluna abi. Diyecek bir şey yok. Cidden bütün çöp itemler de bana geldi, lanet olsun. Gel gel. Gelsene, neden korkuyorsun abi? Gel, dalacağım sana. Abi okuna da, sana da. Abi, abi. Dur. Çık git. Çık git. Yapıl. Yapıl abi. Aynı anda iki tane yapıl dedim lan. Neyse. Oh yes. Biraz daha havadan atmalıyım yani. Aha, craft yapıyorum. Gel. Abi gel şuraya, kaçınca ne oluyor ya? Abi deli olacağım ya. Abi blok git. Tamam, bir daha atladık. Oo, Katniss. Neyse gençler, beni izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi YouTube yani bana birçok şey kattı. Siz de başlayın ama lütfen para için başlamayın yani. Zaten <clears throat> bu işi hobi olarak yapmasam sizlerle bu kadar samimi olmam ve egoist olurum yani para için yapsam. Neyse gençler, beni izlediğiniz için teşekkürler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Video ben sizlere like atmayı unutmayın. Bir dahaki Survival Games videosu görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.